Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi <Sessizlik> lezi enzele ala abdihil kitabe ve lem yecallehu ivecem. Kayyimelli <Sessizlik> yunzira besen şediden milledunhu ve yubeşiral müminenellezine yamelune salihati enne lehum ecran hasenem makisine fihi ebedem ve yunzirallezine kalutte hazallahu veledem sadakallahu lezim subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şfi Hurrem uşağı ne abi hurmetli Fatiha